Bugün de size kabak köftesi yapacağım. Niye biliyorsunuz mu? Okullar açıldı, çocuklar öğlene geliyor ya küçücük torunlarım. Onlara hemen yapın, sıcak sıcak yedirin. Hem besleyici hem vitaminli melek kuzuları. Bunları düşünerek yapıyor. Yavrularım sefil olmasın, göreyim sizi. Aha, 3 tane, bir de küçük bir kabak. Aha işte 4 tane kabağımız var. Bir tane de patatesimiz, bir tane de gördüğünüz gibi soğanımız melek yavrum. Bir tane de yumurtamız, 2 diş sarımsağımız, bir de galeta unumuz var aha bu bardağına. Şimdi bunları hep rendeleyeceğim. Şu, rendelin şu büyük tarafıyla değil mi? Ha, aman ha. Bunlara dikkat edin. Küçük tarafıyla değil, büyük tarafıyla. Aha da rendeliyor. Hep rendeledim. Şimdi üzerine tuzunu serpeyim. Bir de kaşık aldım. Şimdi şu tuzuyla muzuyla şöyle bir karıştırıyorum. Bak patateslerimize, soğanlarımıza bak. Oh, bir de mis gibi koktu ki şimdiden güzelliği ortaya çıktı. Şimdi tuzumunu koydum ya tuzunu. Tuzumla karıştırıyorum ki tuz her tarafına işlesin. Tamam, bir de şunu şöyle çene edeyim melek kuzularım. Şimdi bunu ne edeceğim yavrularım? Şimdi ağzını gözünü toplayayım şöyle. Şöyle çene toplayayım. Şimdi bunu 5 dakika 10 dakika bekleteceğim. Neden biliyor musunuz? Bu tuzuyla beraber bu kabak, patates hepsi yumuşayacak. O yumuşamasını bekleyeceğim. Bak kabağımız bak. Bak nasıl sulandı bak. Yumuşacık oldu bak, görüyor musunuz? Böyle olmasını işte bekle. Ha, şimdi bunu güzelce sıkıyor. Çok güzel sıkacaksınız, çok. Bak kupkuru oldu, görüyor musun yavrularım benim? Aha şuraya koyacağım, dur şimdi. Aman sulu sulu koyma. Köfteniz yumuşacık olur, şey olur yavrum. Toplayamazsınız, elinize yapışır. Onun için böyle kip sıkmaya gayret edin. Ispanağı sıktığınız gibi kavurmaya, ıspanağı sıktığım gibi aynı bak böylece de sıkıyorum melek kuzularım benim. Şimdi yoğurmak için şu geniş tabağıma alıyor. Ha, hiçbir şeyini de sayı etmeyeyim. Tamam. Şimdi bunun içine bardak yavrularıma gördüğünüz gibi galeta unumu koyuyorum. Kabağınıza göre galeta ununu koyun değil mi yavrularım benim? Bir tane de yumurta, pul biberimiz, kimyon karabiberimiz misler gibi koksun. Tamam, şimdi bunları güzelce yoğuracağım. Şimdi şu eliniz köftenin bak büyüklüğünü buraya nasıl yapıyorsanız şu avcunuz aynı büyüklükte olduğunu bu avcunuz fark ediyor bak. Böyle avucunuzdan şöyle şöyle yuvalan, tamam mı avucunuzun içinde köftelerinizi. Bak iki parmağınızla da şöyle çöktürün, kenarları köşeleri yırtık mırtık olmasın. Aha koyuyor. Bunlara dikkat edin. Ben sizler için ediyorum bak kanlı tellere battım. Daralman, hiçbir şeye daralma değil mi melek kuzularım benim? E diyorum ki yavrularım daralmasın, yemeğe memeye daralmasın. Yemeklerde yapsın yapsın. Eşlerinize de yedirin, çocuklarınıza da yedirin. Gözünü sever Müfide teyzeniz. Yağınızı kızdırın. Ondan sonra da şöyle az hafifletin altını, kızdıktan sonra köftelerinizi böyle koy.
İlla köfte etinen olacak, kıymayla olacak diye bir şey yok ki. Siz yeter ki bir şeyleri becerin, evinizde olan işler bunlar. Böyle işleri böyle kendiniz yapın. Kızaranları çeviriyor. Aha böyle nar gibi kızaracak işte. Eğer isteyen var ya, kabağa dereotu da yakışıyor ya, dereotu da koyabilirsiniz. Faydası var, zararı yok. Çatalı da şeye, tavama hiç değdirmiyor. Kolay şey yapmasın için bu çatalı aldım ama yavrularım. Tabağınızın, koyacağınız tabağınızın altına da bu kağıt havluyu unutma neymi? Serdim, sonra servis ederken kağıda, havlu kağıda gerek yok. Herkesin tabağına güzel güzel korsunuz. Kabak köftemiz bitti. Ben sarımsaklı yoğurduna çok seviyorum. Eğer çocuklarım mayonez, ketçap bunları seviyorlarsa onlarla da yedirebilirsiniz. Aman şey yapma, ne severse yavrularım öyle nazlarına gelin, öyle yedirin, tamam mı? Ben de bak süzme yoğurt, sarımsaklı ektim yavrum. Ben de sarımsaklı yoğurduna seviyorum. Yine siz nasıl isterseniz, benim kuzularım nasıl yerse öyle yapın, önüne koyun, iyi mi? Hadi Allah'a emanet olun yavrularım.